Eşit hacim bölmeli K cismi su içinde dengede, K'nin üzerine L ve N yerleştirince de şekil ikideki gibi dengede kalıyor. Tek başına K veya şekil ikideki gibi üzerindeki cisimlerle beraber yüzen cisimler sistemi oluşturmaktadır. O halde etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır ya da sistemin ağırlığı kadardır. Birinci şekilde K'nin bir hacmi battığı için bu hacmi etkeden kaldırma kuvvetine bir F diyelim. Demek ki K'nin ağırlığını ben bir F ile gösterebilirim. İkinci şekilde iki hacim batmıştır. bir, iki hacim. E, K'nin tek başına ağırlığı F ise iki hacmi, et, iki hacim etkeden kaldırma kuvveti iki F olduğu için L de yine F olmak zorundadır. Üçüncü şekilde bu üç hacmi etkeden kaldırma kuvveti üç F olacaktır. Ancak K'nin tek başına ağırlığı zaten F kadardı. Demek ki N'nin de ağırlığı iki F kadardır diyebiliriz. Ağırlıkları sıralaması da kütle sıralamasına eşit. N'nin kütlesi iki, L'nin kütlesi bir, K'nin kütlesi bir şeklinde. Yani N'nin kütlesi en büyük, diğer ikisi eşit olacaktır.